Kütahya'da alkollü sürücü polisin dur ihtarına uymayıp kaçarken kaza yaptı. Kaza yapan araçta sürücünün eşi ve çocuğu da vardı. Sürücü polise direnirken eşi arabayı kendisinin kullandığını ileri sürdü.
Benim eşim arabayı bu kullanıyordu.
Polisten kaçarken kaza yaptı. Hem alkollü hem de ehliyetsizdi. Suçu eşine attı, genç kadın da ben kullanıyordum dedi. Ama polis gerçeği biliyordu.
Sen kovaladın, araba tepe takla geldi, ölüyorduk, geberiyorduk.
Kütahya'da trafik ekipleri bir aracı durdurmak istedi ancak sürücü kaçtı. Kovalamaca kazayla son buldu.
İçin ehliyetim olmadığı için kaçmak zorunda kaldım. Onlar da beni arkadan kovaladı.
Anne hafif yaralıydı. Bebeği ve kocasının ise sağlık durumu iyiydi. Genç kadın aracı kendisinin sürdüğünü, çocuğunu hastaneye yetiştirmeye çalıştığını iddia etti. Ancak gerçek biraz daha farklıydı.
Abi niye takalım kelepçe? Bir dakika, niye, niye takalım gel. Alkol araç kullanıyor. He he. Doğru söylüyorsun abi.
Otomobili süren genç kadın değil, kocasıydı. Ehliyetine daha önce alkollü araç kullanmaktan el konulmuştu. Gerçeği polisler yüzüne vurunca taşkınlık çıkardı. Alkolmetreyi üflemeyi de reddetti.
Bak ben şikayetçiyim. Bak ben şikayetçiyim.
Gözaltına alınan sürücünün hastanede yapılan testte bir nokta yetmiş dört promil alkollü olduğu ortaya çıktı. Ehliyet cezası iki bin otuz beş yılına uzadı, yüz bin lirada ceza yazıldı.
Ben biliyorum sana yapacağımı. Bak.